Almanya'da kafeler niye dolu değil? Görmüyor musunuz? İnsan yok. <laughs> Gerçekten denk getiriş ha. Benim tipim bu. Eskrim. Neyse işte ekstrem. Eskrim kursu da ekstrem bir kurs yani. <laughs> Böyle sürprizlerim vardır. Yepyeni videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Yine sizleri önce Türkiye'den başlayıp sonra Almanya'ya ışınladığım bir videoyla karşılıyorum. Bu videoda ne anlatacağız arkadaşlar? Bu videoda aslında bir yine mit olan kafeler hep dolu, McDonald's'lar dolu, Burger King'ler dolu. Bu millette para yok deniyor. Nasıl buralar dolu? Videosuyla buna eyorlamaya çalışarak bir video çekeceğiz. Bunun... Aha köpek ısıracak bize ha. Köpek ısırdı. Bunun Türkiye ayağını anlatmaya çalışacağım. Sonrasında da yine bir sizi şaplakla Almanya'ya geçirmeye çalışacağım. Şimdi bunu yaparken tabii ki bunun köpek var mı diye baktım. Var ama dışarıda değil. Bunu yaparken de sosyoekonomik açıdan abi sen kimsin be diyenler olabilir. Yapmaya <laughs> değerlendirmeye çalışacağım. Umarım güzel, eğlenceli bir video olur. Evet, karşınızda bayağı bakımlı bir şekilde bulunuyorum. Bir erkeğin aldatamayacağı tek kişi berberidir arkadaşlar. Almanya'da berbere gitmeyip buraya geldiğim gibi berbere gidiyorum. Bu video ne demek? Bu laf ne demek? Aslında biraz buradan başlayalım. Bunu ne için kullanıyorlar? Genelde bunu arkadaşlar gurbetçi diyelim. Aslında gurbetçi demeyelim çünkü işte şöyle bir şey oluyor. Biz kendi içimizde birbirimizi ayrıştırırsak insanlar bizi zaten çok fazla ayrıştırır. Yani neden onlara gurbetçi ya da Almancı dememizden rahatsız oluyor insanlar? Çünkü bu bir ayrımcılık demek. Aslında hiç tanımadığınız bir insana bir yafta, bir kelimeyle bir yere ayırmış oluyorsunuz. İşte zaten rahatsız olunan şeyi onların, yurt dışında yaşayan Türklerin, Türkiye'lilerin bize yapması, buraya geldiklerinde bunu söylemeleri doğru değil. Biraz buradan başlayacağım. Ve bunu yaparken de enteresan bir örnek, futboldan bir örnek vermeye çalışacağım. Diyeceksiniz ki abi ne alaka, futbolla ilgilenmiyoruz falan filan. Güzel bir örnek. Ben çok ilgileniyorum. Siz ilgilenmeyebilirsiniz. <laughs> Örnek güzel olduğu için güzel bağdaştığını düşünüyorum. Arkadaşlar Borussia Dortmund yıllar sonra Şampiyonlar Ligi finaline çıktı. Şampiyonlar Ligi finaline çıkarken de Edin Terzic diye bir teknik direktörü var. 12 yıl önce taraftar, bildiğin statta kendisi çalışırken, statta maç izlemeye giden bir taraftarken şimdi bu takımın teknik direktörü ve finale çıkıyorlar. Ve geçen sene son maçta kendi evlerinde şampiyonluğu kaybettiler. Ve bütün taraftarlar bu teknik direktörü ve takımı alkışladı. Aynı zamanda Edin Terzic'in yardımcı antrenörü de Nuri Şahin. Bir eski futbolcu. Zaten dünyaca ünlü o da. İki şey arkadaşlar, bu Almanlar Almanya'da çok güzel park var, burada oturalım işte ya. Levent'teyim arkadaşlar. Belli oluyor zaten, şunlara bak. Şurada oturalım işte, konuşalım birazcık. Almanya'nın, Almanların yapmaya çalıştığı, üzerine durduğu, titrediği şey nedir arkadaşlar?
Saygı, karşısındakinin de insan olduğunu bilme ve buna göre davranma. Şimdi son maçta şampiyonluğu kaybediyor. Ama o taraftarlar 50 bin kişi, videosunu büyük ihtimal telif olduğu için koyamayacağım ama yazar bulursunuz. 50 bin kişi bu teknik direktörü ve bu takımı alkışlıyor. Neden? Çünkü hak ettiğini düşünüyor. Çok güzel. Görsel çok güzel. Şöyle duralım. Futbol sahası. Ya inanılmaz. Nasıl bağladım hocam? Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Sırf bu denk getirişi gerçekten denk getiriş ha. Böyle sürprizlerim vardır. Kişiye saygı duyuyorlar. O kişinin başarılı olabileceğine inanıyorlar ve o kişiyi destekliyorlar. Bu bir. Şampiyonlar Ligi finaline çıktı Borussia Dortmund. O sırada şöyle bir görüntü var arkadaşlar. Maç bitiyor. Edin Terzic sevinmeye başlıyor. Fakat o sırada Nuri Şahin Edin Terzic'e diyor ki bir dakika, rakip takım teknik direktörünü de tebrik etmen lazım deyip onu gösteriyor. Luis Enrique'yi. Ve gidiyor onun elini sıkıyor, sonra tebrik etmeye başlıyor. Nereye bağlayacağım? Karşısındakine saygı, insan olduğunu bilme, empati yapma. En çok yapmamız gereken, en çok üzerinde durmamız gereken millet olarak bak 80 milyon kişiyiz burada. Almanlar da öyle. Buradan bu kafeler dolu ya bağlıyorum arkadaşlar. Nasıl bağlayacağım? Bu söylemi genelde yurt dışında yaşayan, sadece Almanya değil, İngiltere olabilir, Fransa olabilir, herkes buraya geldiğinde ya bu millette nasıl para yok? Kafeler dolu, restoranlar dolu, McDonald'slar, Burger King'ler dolu diyerek çıkıyor aslında bu cümle. Empati yapmanız lazım. Öncelikle yurt dışında yaşayan kardeşlerim, dostlarım, arkadaşlarım. Çünkü bu insanlar sosyolojik ve ekonomik olarak belki de bilerek ya da bilmeyerek o kadar köşeye sıkıştırıldı, o kadar minimalize edildi ki belki de hayattan kopmak için, uzaklaşmak için tek yapabildikleri şey kafeye gitmek. Bu insanları bu şekilde yargılamak hiç doğru değil o yüzden. En basitinden doğru düzgün bir yemeğe çıksa en az ki 3000 lira verecek belki. Baksana bu insanlarda para var demek ki, kahve içiyorlar. Ya da iyi de kardeşim parası yoksa kahve içmesin o zaman. Title birleştirmek hiç doğru değil. Bu insan dışarıda yemeği bile düşünüyorsa, aynı şekilde ev almaya kalksa 100 bin lira kredi ödemesi gerekiyor her ay. 100 bin lira kim ödeyebilir? Araba almaya kalksa bir tane de bakanlığı almak. Bir de şöyle bir argüman var. Biz yurt dışında iki işte çalışıyoruz. Bu yurt dışında çalışan, yaşayan insanlar için söylüyor. Dün güzel bir örnek gördüm. Hiç güzel bir örnek değil aslında. Ama yine de burada paylaşmak istediğim için güzel bir örnek. Bir de eve dönüyordum ve şöyle bir sahneyle karşılaştım. Tırnak içinde söylüyorum. Büyük ihtimalle bu kardeşim maksimum 20-25 yaşında arasında ve asgari ücret kazanıyor. Bir kafenin tabelası şöyle düşünün arkadaşlar. Bir trabzan gibi şöyle çıkıntılı. Tamam mı? Tabela burada olduğunu düşünün. O yüzden altı tozlanmış. Saat gece 1. Bir faraşın üzerine bir tane daha çubuk bağlamış. Kafasına da o pastanenin poşetini geçirmiş kafası kirlenmesin diye. Üzerine de o poşetlerden yine bir gömlek yapmış ve orayı temizliyor. Şimdi Sen bu adama niye kafeye gidiyorsun dersen bu adam da sana der ki baba ben bir de faraşla dükkan temizliyorum. Ve siz benden çok daha iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Türkiye'de mesai kültürü sadece çok büyük fabrikalarda var. Zannediyor musunuz ki bu adam 8 saat çalışmıştı 1'e kadar ve ondan sonra paydos yapacak? Hayır. Bir de yine Türkiye'nin yine coğrafik ve sosyolojik konumuyla alakalı birkaç cevap da var. İnsanlar neden kafeye gitmek zorunda ya da başka seçimleri çok fazla yok diye. Bir kere şehir çok büyük arkadaşlar. Beylikdüzü son duraktan metrobüse bindim. 5 durak gittim, Beylikdüzü'ne geldim. <laughs> Yani <laughs> demeye çalıştığım şey, şehir çok büyük. 20 milyon kişi yaşıyor. Ne yapsa adam? Parka gitse park yok. Parka gitmeye çalışsa 2 saat yol gidiyor. Belki parka gitse yer yok. Bizle alakalı bir şey daha var. Arkadaşlar Türkiye kültüründe bir şeyler paylaşmak, iletişim kurmak, sohbet etmek var. Evet, bunlar Almanya'da olmayabilir. O yüzden de Almanya'daki kafeler daha farklı olabilir. Ama bu bir sosyalleşme yöntemi Türkiye'de. Ya da bir dating metodu. Yani çok kolay, 100 liraya biriyle buluşup sohbet edebileceğiniz bir yer. Ya da öğle arasında ne yapsa adam go-kart'a mı gitsin yani? Şu koca İstanbul, bu arada çok güzel bir yerdeyim. Çünkü biraz sessizlikten uzak çekmem gerekiyor. İstanbul çok sesli, inanılmaz sesli. O yüzden Levent'teki süper villaların yanından geçiyorum. Demeyin ki abi burası Almanya diye. Hayır arkadaşlar, çok zenginler Türkiye'de yaşayacak yerler var ya. <laughs> Çok zenginler için. Zaten şöyle bir şey var yani. Mesela ben her zaman söylüyorum. Çok zenginseniz Almanya'ya falan gelmenize gerek yok yani. Biz paramız olmadığı için oralara gittik. Çok zenginler burada oturuyor. Kim bilmiyor. Belki de Cem Yılmaz çıkacak birazdan. Düşünsene be, buradan bağlıyormuşum. Cem Yılmaz çıkıyormuş abi. Gün Cem Yılmaz görür mü bu kanalı? Görmez. Bu arada bu... Abi renklerin güzelliğine bak, çıldırttı beni İstanbul. Kafeler doluyla çıkar telefonunu göster, aynı mit. Aynı yerden çıkıyor aslında. Şöyle ki çıkar telefonunu göster de şu. Adam almış alabileceği maksimum borca girebileceği tek şey o senenin çıkan en iyi telefonu. Bu adam araba alabiliyor olsa, bu adam ev alabiliyor olsa zaten onları da alır. Anlatabiliyor muyum? Ve araba, ev falan aklıma gelen en büyük şey arsa <laughs> falan diyor. En büyük şeyler olduğu için bunları söylüyorum. Zaten alabiliyor olsa herhangi bir sokak röportajında ekonomi çok kötü demez. Şey, telefon almak ve kafeye gidebilmek ve aldığı telefonla o kafede oturabilmek olduğu için bunu yapıyor. Ve bu adamı suçlamak densizlikten başka hiçbir şey değil. Yani inanılmaz bir şey, anlatabiliyor muyum? Bu arada saçımı sakalımı kestirince iki şey söyleniyor arkadaşlar. İkisine de toplu cevap vereyim. Gıdım var ama ben kilolu değilim arkadaşlar. Bu gıdı kalık yani. 20'li yaşlarımdan beri bu gıdı kalık. Ben 1.71 boyundayım. <laughs> 68 kiloyum. Yani kilolu biri değilim ama bu gıdı kalık. Ve de bu gıdı olduğu için şurada bir katman oluşuyor. O yüzden de abi top sakal bırakmışsın diyenler olabilir. Ona da cevabım hayır arkadaşlar. Benim tipim bu.
Yani benim mizacım ne yaparsam yapayım saçımı sakalımı kesinlikle böyle çıkıyor. O yüzden bunlara da bir toplu cevap vermek istedim. Abi bundan bize ne diyen arkadaşlar için videoyu beğenip <laughs> kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Daha da alakasız bir şey ne söyleyebilirim derken bu aklıma geldi. İnsanlar hayatları boyunca doğuyorlar, büyüyorlar. Almanya'da başka kültürle, başka bir medeniyetle harmanlanıp neden empati yapmıyorlar bize diyenler için bunun farklı boyutları var, farklı sebepleri var. Onları da videonun Almanya ayağına saklıyorum. Aynı zamanda neden yurt dışındaki yaşayan arkadaşlar, kardeşlerimiz, dostlarımız kafeler ya da restoranlar, yani dışarıda durmak, dışarıda vakit geçirmekle alakalı bir yaklaşım yapıyorlar. Onun da başka sebepleri var. Yaşadıkları, büyüdükleri, öğrendiklerinden dolayı. Bunları da videonun Almanya ayağına saklıyorum. Videoyu şimdi burada kapatıyorum. Sizi bir saniyede Almanya'ya ışınlayıp oradan devam ediyorum. Görüşmek üzere. Hop. Ne diyorduk? Aradan çok yıllar geçti, sular aktı, düştü bu hal. <laughs> Selam arkadaşlar Almanya'dan. Sinematikte kalmış. Neyse ne diyorduk? Heh, kafeler dolu. Almanya'da kafeler niye dolu değil? Görmüyor musunuz? İnsan yok. <laughs> Arkadaşlar şimdi yorlamaya şuradan devam ediyorum. Öncelikle tekrar hoş geldiniz. Bu diyen arkadaşlar ya da dediğim gibi gurbetçi kardeşlerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız 40 yıldır burada olduğu için empati denilen kelime söylendiği gibi 6 harfle yazılıyor olabilir ama yapması, uygulaması aşırı zor bir şey. Neden? Çünkü 40 yıldır burada olduğunuzu, burada doğduğunuzu, akrabalarınızın burada olduğunu düşünelim. Bunu hayatınıza adapte etmek o kadar kolay bir şey değil. Yani mesela bunu diyen arkadaşların diyorum çocuğunu götürdüğü belki 3-4 tane farklı kursu yok. Ekstrem kursu, eskrim. Neyse işte ekstrem eskrim kursu da ekstrem bir kurs yani. <laughs> Atıyorum piyano kursu, bilmem ne dersi falan filanları var. Ve bunu o kadar kanıksamış ki aslında bunları insanların Türkiye'de yapamadığının farkında değil belki. Ya sen bunu düşünemiyorsun bile, anladın mı? Burada insanların aklınıza hayalinize gelmeyecek o kadar garip hobileri, uğraşları, keyifleri, mecraları var ki. Adam diyor ki ya bunları yapacağına kafeye gidiyor diyor. <laughs> Oğlum sen farkında mısın? Adam onu yapamıyor. Adamın o kafasında yok bile. Senin var, sen 40 yıldır buradasın. Benim bile olmuyor. Ben her gün şaşırıyorum. İnsanlar bir şey anlatıyor. Ulan o yapılıyor muymuş ya diyorum, anladın mı? Empati gerçekten yapılabilmesi kolay bir şey değil ama zaten de şöyle bir şey var. İnsan bilinçaltı ya da beyninin çalışma mantığı gereği empati yapmaya meyilli değil. Çünkü empati yapmayı beyni istemiyor insanın. Neden? Nasıl? Şöyle bir örnek vereyim. Her zaman vardır. Anneleriniz, babalarınız, annemiz, babamız. Bizim zamanımızda öyle değildi. Bizim zamanımızda bu çok daha zordu falan filan. Çünkü neden? Her insan kendi yaşadığı zorlukların daha zor olduğunu düşünüyor. Bu en basitinden aynı evde yaşadığınız eşinizle bile var. Ben eve geliyorum diyorum ki ya bugün çok yoruldum falan.
<laughs> Eşim diyor ki oho o da bir şey mi, ben daha çok yoruldum. Ya <laughs> kardeşim ben senin daha çok yorulmuş olduğunu kabul ediyorum. Ama ben de yoruldum. Yani ben yoruldum. Bu bir yarış değil yani. Ama neden? Ki mesela ya ben de 6'da kalkıyorum ya işe gidiyorum falan filan. O da mesela diyor ki ben de bütün gün çocuklayım. Ya tamam, bunu kıyaslamıyoruz. İkimiz de yorulmuş olabiliriz. Şimdi şöyle bir hesap yapalım. 3 milyon TL ev alacak. Öyle 1-2 milyon TL de İstanbul'da ev yok. Cebinde de doğru düzgün parası yok diyelim. Kredi çekiyor, 9 milyon TL ödüyor. Tamam mı? 9 milyon TL'yi de aylık 70, 80, 90 milyarla ödemesi gerekiyor. Milyar. Yaşlıyız biz. Ondan sonra da adama diyorsun ki kafede oturuyor. Adam ne yapsın? Taş mı yesin? Yapacağı başka bir şey yok yani. Yapabileceği başka bir şey yok. Eğlenebileceği, belki de hayatı kendine unutturabileceği tek şey, yegane şey bu tarz şeyler abi. Dışarı çıkıyor, yemek yiyecek. Alkollü mekanda yemek yese 3-4 bin lira para veriyor. Ne yapsın bu adamlar? Bu insanlar ne yapsın? Ondan sonra da adamı suçluyorsun. Ben de sana diyorum ki sen bu durumu hiç gördün mü? Yaşadın mı? Yaşamadın. Zaten Almanya'da doğdum büyük ihtimalle. Çünkü sonradan gelenlerde bu tarz zaten çok yok. Çünkü onlar neden buraya geldiklerinin çok farkında insanlar. Bu arada şeyleri söylemedim bak ha. Bu insan evlenecek, belki araba almak isteyecek, belki çocuğu var, çocuğunu özel okula göndermesi gerekiyor. Ne? <laughs> Mesela köpeği var, köpek alacak. Anladın mı? Bu tarz <laughs> harcamaları var. Bunları yapamayacak. Bunları yapamayan adama bunları düşünmek zor. Bunları yapsa da düşünmek zorunda kalıyor. Aklı takılıyor. Buradaki insanların kimsenin böyle şeyler aklı takılmıyor. Ondan sonra da adama gelmişsin diyorsun ki kafeye gidiyorsun, para harcıyor. Abi adamın o kadarlık bir parası var. Onu da harcamak istiyor. Onu da harcamazsa daha kötü hissedecek kendini. Mesela yani şöyle bir mantıkla ilerleniyor diye düşünüyorum. İşte biz burada ne kadar zorluk çektiğimizi siz biliyor musunuz? Dediğim gibi yine en başta anlattığım insanların kendisinin hayatının daha zor olduğunu başkalarına ikna etme çabası. Ama kızmıyorum da çünkü hepimiz böyleyiz. Videonun konusu, videonun en güzel kelimesi empati olsun. Çünkü videonun başında söylediğim gibi bizi aslında burada ayrışmaktan çok birleşmek kurtaracak. O yüzden bunun konusunu biraz buraya bağlamak istedim. Birbirimize böyle şeyler yapmayalım çünkü ben de onlara, herkese empati yapmaya çalışıyorum. Her ne kadar bunu yapmak çok zor olsa da. Burada kafeler, restoranlar falan ister istemez dolamıyor arkadaşlar. Bizim evin altında bir restoran var. Cuma, cumartesi, pazar zaten çalışmıyor. Haftanın 4 gününde 4 saat çalışıyor. İstese de dolduramıyor yani. <laughs> Yani demeye çalıştığım burada öyle bir yığılma da yok. Öyle bir şey de yok. İnsanların ya aman bir restorana gideyim, şu restorana gitmem lazım gibi bir gayesi de yok. Türkiye'de biraz böyle bir kültür var. Ama dediğim gibi bu tam olarak sosyal ve ekonomik bir konu. İkisinin iç içe geçtiği bir konu. İnsanlar neden kafelere gidiyor? Çünkü sosyal hayatları böyle. Böyle olmak zorunda kalıyor. İnsanlar neden kafelere, restoranlara daha çok gidiyor? Çünkü ekonomileri böyle. Böyle olmak zorunda bırakılıyor. Falan filan. Ne demek istediğimi gayet iyi anlayan insanlar olduğunu düşünüyorum. Bu videoyu beğeniyorsunuz. <laughs> Kanala abone zatensiniz diye düşünüyorum. Buraya kadar geldiyseniz Bence güzel video oldu. Videoyu kapatıyorum. Güzel Türkiye'min güzel İstanbul'undan başlamıştık. Almanya'nın güzel bir havasından bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.